Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize iyi günler, güzel günler diliyorum arkadaşlar. Bu videomda görmüş olduğunuz bu pırıltılı ipimizle ve yanındaki de bebe yünü arkadaşlar, Tunus işi bir çalışma yapıyorum. Son derece kolay. Bunu bebek örgülerinde, büyük örgülerinde, battaniye, yelek, birçok yerde kullanabilirsiniz. Yapımında şöyle üç numarada Tunus tığı kullandım. Modelime başlamadan önce kanalıma abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum ve modelimin yapımına başlıyorum. Beyaz ipimle zincir çekerek başlıyorum modelimin yapımına. Bunu yaptığınız işin büyüklüğüne göre bir miktarda fazlasını çekerek sonradan fazla zinciri kesebilirsiniz. Yine küçük bir parçada anlatım yapıp sonrasında büyük parçamı örüyorum arkadaşlar, nasıl durduğunu görmeniz adına. Şöyle birkaç tane daha çekiyorum. Bu kadar benim anlatımım için yeterli. Hemen ilk zincire batarak ilmeklerimi toplamaya başlıyorum. Çift sayı olarak ilmeklerimizi topluyoruz. Şöyle sayıyorum hemen. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, on dokuz. Bir tane daha çıkarıyorum ve yirmi. yirmi tane ilmeğimi topladım. Şimdi bu ilmeklerimizi diğer renk ipimizle alıyoruz geriye. Hemen simli ipimi aldım. Şöyle ilk ilmeğimi aldıktan sonra diğerlerini de şöyle bakın tek tek topluyorum. Toplarken bu beyaz ipimizi arkadaşlar iki üç tane de bir şöyle baş tarafa kadar taşıyoruz. Yine şöyle bakın alıyorum. Bu ipimi de altından yürütüyorum. Bir iki tane böyle aldıktan sonra beyaz ipimi alıyorum ve yürütüyorum. İki tane aldım bakın. Üçüncü de hemen ipimi taşıdım.
Sıra sonuna kadar bu şekilde ipimizi taşıyarak devam ediyoruz. Bu ipimizi arkadaşlar sadece dönüşte kullanıyoruz. O yüzden şimdiki bundan sonraki sırada yine bu ipimizi diğer tarafa kadar taşıyoruz. Son üç ilmeğim bakın burada şimdi. Şöyle ikisini aldıktan sonra en son kalan ilmeğimi beyaz ipimle alıyorum. Bu şekilde ilk sırayı tamamladık. Şimdi bu sırada modelimizin yapımına başlıyorum. Tığımda bir ilmeğim var. Şu yanındaki ilmeğimi, ipimi hemen çeviriyorum. Şöyle ilmeği tığıma takıyorum. İpi şuradan hafif tutuyorum ve ters örüyorum. Sıradaki ilmeğimi düz örüyorum ama bakın şu ipimizi altından yine taşıyorum. Bu ilmeğimi ters örüyorum. Diğer ilmeğimi düz örüyorum. İpi yine altından. Bu düz ördüğümüz yerlerde ipimizi iki ipi birlikte örüyoruz arkadaşlar. Şöyle bakın, ilmeğimi alıyorum alttaki ipimle birlikte. Terslerde normal tek olarak örüyoruz. Düzlerde iki iple birlikte. Bir ters bir düz sıra sonuna kadar bu ipimizi de taşımış oluyoruz. Sadece düz olanlarda ipimizi alıyoruz. En son bakın burada şimdi tersi ördükten sonra iki tane düz ilmeğimiz var. Yine şunu ipimi alarak örüyorum. Diğer ilmeğimi de tek olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Buraya kadar bir ters bir düz, burada iki tane düz ördük. Şimdi bu sırada yine beyaz ipimi bırakıyorum. Pembe ipimle ilmeklerimi topluyorum. Şöyle bakın, ilk ilmeğimi aldım. İkinciyi de aldıktan sonra yine bu beyaz ipimi taşımaya başlıyorum. Bu arkada iki sırada iki ilmekte bir olabilir arkadaşlar. Üç ilmekte bir olabilir. Hiç fark etmez ama ön tarafta hep düzlerde ipimizi alttan e, ikisini bir örüyoruz.
Burada şöyle iki tane de bir, üç tane de bir, nasıl kolayınıza gelirse beyaz ipimizi o şekilde bu tarafa getiriyoruz. Yine bakın en sonda üç tane ilmeğim vardı. Şu son ilmeğimizi şöyle bırakıyorum pembeyi ve renk geçişimi beyazla yapıyorum. Tekrar ön yüzünde şimdi örneğimizi yapıyoruz. Bakın tığımda bir ilmeğim var. Az önceki sırada bu ilmeğimi ters örmüştüm. Şimdi bu sırada düz örüyorum. Çeviriyorum ipimi, yanındaki düz ördüğüm ilmeğin üstüne ters örüyorum. Şu düzümüzü örerken yine arkadaşlar alttan pembe ipimi alıyorum ve bir tane ters, yine bir tane düz, bir tane ters, bir tane düz. Tersin üstüne düz örüyoruz, düzün üstüne ters örüyoruz. Sıra sonuna kadar düzler zaten belli arkadaşlar. Bakın üst üste iki tane düz var. Terste de böyle kabarcık olduğu için karıştırmazsınız. Başlangıçta bir sırada ters olarak başlıyorsunuz, bir sırada düz olarak. Sıra sonuna kadar yine devam ettim. Burada şimdi sıra sonunda bir önceki sırada iki tane düz örüp bitirmiştik. Şimdi burada düzün üstüne bir tane ters örüyorum ve sıradaki ilmeğimi şöyle tek olarak örüp tamamlıyorum. Modelimiz oluşmaya başladı bakın. Model ilerledikçe kendini gösteren bir model. Yine ilmekleri toplarken şöyle iki taneyi aldıktan sonra beyaz ipimi taşımaya başlıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edip kamera arkasında yine ön yüzünde bir kere daha göstermek için geliyorum. İlmeklerimi toplayıp geldim. Şimdi arkadaşlar yine şu ilk başladığımız sıraya geri dönüyoruz. Hemen ipimi öne alıp şurada bakın belli zaten iki tane düz üst üste. Hemen onu bir tane ters ördüm. Sıradakini düz örüyorum.
Yine bir tane ters, bir tane düz. Bu şekilde modelimiz arkadaşlar ilerliyor. Düzün üstüne ters, tersin üstüne düz. Gördüğünüz gibi son derece kolay bir model. Yine sıra sonuna kadar devam edip sonrasında ördüğüm büyük parçayı göstermek için arkadaşlar geliyorum. Bakın bu şekilde bal peteği gibi bir örnek. En son yine burada bakın iki tane düz yan yana, ilk sırada yaptığımız gibi. Bu şekilde ilerliyor arkadaşlar modelimiz. Bu da modelimin kamera arkasında yaptığım büyük parçam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son derece güzel bir tunus işi model. Yine arka tarafı da iplerini yürüttüğümüz için bu şekilde. Kıyıları da düzgün. Böylece bir videomun daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.